Merhabalar, ben Fatma. Ee, ben bir metaforla başlamak istiyorum. Ee, şöyle ki doğduğumuz evimiz, ailemizle birlikte yaşadığımız evimizde yatak odamız, mutfağımız, salonumuz veya işte birkaç odamız daha olabiliyor ve biz burada ailemizle birlikte belli bir müddet birlikte yaşıyoruz. Bu binanın içindeki odalara uyarak, orada yerleşerek yerler ediniyoruz. Bir müddet sonra kendi hayatınızı kurmak istiyorsunuz. Yeni şeyler yapmak istiyorsunuz. Yeni bir ev arayışına giriyorsunuz. Yeni ev arayışında olduğunuzda öncelikle daha önce yaşadığınız evdeki özellikleri arıyorsunuz. Ama orada da sizi mutlu etmeyen, sizi huzursuz eden ya da işte kardeşinizle aynı odayı paylaşıyorsanız ayrı bir odanızın olmasını istediği farklı bir formda ev arıyorsunuz. Arıyorsunuz, arıyorsunuz, bulamıyorsunuz. Ama sonra kendinize göre, kesenize göre bir yer alıyorsunuz. Ve siz burada mutlu ve huzurlu yaşamak istiyorsunuz. Ama aldığınız yerde mutfak küçük, banyo farklı, odalar farklı. Ne yapıyorsunuz? Ki formatlama kelimesi bana bilgisayar formatlama e, ifadesiyle fark ettiğim, e, öğrendiğim bir kelime. Ben bu eğitimde hayatımda da eş zamanlı yaşadığım birçok değişimi aynı anda yaşadım. Ee, ben burada zihnimde, bilinçaltımda fark etmediğim, benim hayatımı engelleyen birçok duvarımı yıktım. Ve hayatımda da yeni bir yere taşınma aşamasındayım. Orada da yıktım duvarları. Benim isteğime göre olmalı. Çünkü bu hayat benim. Ben bu hayatta mutlu olursam çevrem de mutlu olur. Bunu öğrendim. Sizlere e, çok teşekkür ederim. Arkadaşlarımın deneyimleri benim için çok önemliydi. Çok faydalandım. Sizleri çok seviyorum. Şükranlarımı sunuyorum.